Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bisküvili pasta yapacağım. bir litre süt, bir su bardağı şeker, iki yemek kaşığı mısır nişastası, iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı kakao. Koyulaşana kadar çırpıyorum. bir yemek kaşığı tereyağı, elli gram çikolata, bir paket vanilya. Pürüzsüz olana kadar çırpıyorum. Bisküvileri diziyorum. Muhallebi sıcak döküyorum. Bisküvit ve muhallebi bitene kadar bu işlemi devam ediyorum. Ben toplam yedi kat yaptım. Bittikten sonra düzeltiyorum. Hindistan cevizi serpiyorum. Buzdolabında üç dört saat dinlendiriyorum.